Merhaba arkadaşlar, Pratik Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Yine pratik bir tarifle karşınızdayım. Izgara tadını aratmayacak bir tavuk tepsi yapacağız. Burada tavuk sarmalarımız var malzemelerden. Sıvı yağımız var. Birkaç tane sivri biberimiz var. 3 tane domates, 3 tane patatesimiz var. Domates salçası, pul biber, tuz, karabiber. Arkadaşlar malzemelerimi doğradım. Böyle karıştırdım, sosladım. Tepsime dizdim. Yaklaşık bir çay bardağı kadar da su ekliyorum. Ve fırına yolluyorum. Arkadaşlar yemeğim fırından çıktı. Çok güzel bir şekilde pişirdim. Kızardı. Aynı tavuk mangal da yapmış gibi lezzetli oluyor. Ben pilavla servis edeceğim. Siz istediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben servisimi böyle yaptım. Pilav eşliğinde çok güzel bir ana yemek oldu. Sizin de denemenizi tavsiye ederim.